Motorun tanımı ve parçaları. Şasi, karoseri. Aracın temel şeklini belirleyen iskelet sistemidir. Şasi, temel şekli oluşturur ve diğer bütün sistemleri üzerinde taşıyan bölümdür. Motor, yakıttan elde ettiği ısı enerjisini mekanik hareket enerjisine çeviren makineye motor denir. Motor araçlarda gücün kaynağıdır. Motorlar yakıtın yakıldığı yere göre, yani yanma şekline göre ikiye ayrılmaktadır. İçten yanmalı motorlar, dıştan yanmalı motorlar. Günümüzde kullanılan motorlar ve araçlarda kullanılan motorlar içten yanmalı motorlardır. Motorlar yakıt çeşitlerine göre üçe ayrılmaktadır. Dizel motor, püskürtme ateşlemeli motor, benzin motoru, buji ateşlemeli motor. Benzin motoruna L P G sistemi de bağlanabilmektedir. İçten yanmalı motorlarda benzin, motorin, L P G türü yakıtlar kullanılmaktadır. Motor eğer bir dizel motorsa, yani püskürtme ateşlemeli motorsa motorin mazot türü yakıt kullanacaktır. Motor eğer bir benzin motoru, yani buji ateşlemeli bir motorsa benzin ya da L P G türü yakıtları kullanacaktır. L P G sistemi takılı olan araçlar çevreyi daha az kirletmektedirler. L P G otomobil motorlarında yaygın olarak kullanılmaktadır. L P G kullanılan araçların kapalı alanlara park edilmesi yasaktır. Buji ateşlemeli motorlara L P G sistemi takıldığı an motor gücü bir miktar azalır, motor performansı düşer, güç kaybeder. Motorlar soğutma çeşitlerine göre ikiye ayrılmaktadır. Su soğutmalı motorlar, hava soğutmalı motorlar. Hava soğutmalı motoru su soğutmalı motordan ayıran en büyük özellik radyatör ve su pompasının olmamasıdır. Motorlar zamanlarına göre ikiye ayrılmaktadır. İki zamanlı motorlar, dört zamanlı motorlar. Motorlarda dört zamanın oluşum sırası: birinci zaman emme zamanı, ikinci zaman sıkıştırma zamanı, üçüncü zaman ateşleme zamanı, dördüncü zaman egzoz zamanı olarak gerçekleşir.
Benzinli, buji ateşlemeli motorlarda zaman oluşumu. Birinci zaman emme zamanında emme subabı açılır, piston tarafından yakıt ve hava silindir içerisine alınır. İkinci zaman sıkıştırma zamanında piston tarafından yakıt ve hava karışımı sıkıştırılır. Üçüncü zaman ateşleme zamanında buji vasıtasıyla kıvılcım çıkartılarak yakıt ve hava karışımı tutuşturulur, patlatılır. Dördüncü zaman egzoz zamanında yanmış gazlar egzoz sübabı, egzoz borusu, egzoz manifoldu sayesinde dışarı atılır. Dizel püskürtme ateşlemeli motorlarda zaman oluşumu. Birinci zaman emme zamanında emme subabı açılır, piston tarafından sadece hava silindir içerisine alınır. İkinci zaman sıkıştırma zamanında piston tarafından sadece hava sıkıştırılır. Üçüncü zaman yanma, ateşleme zamanında sıkıştırılmış sıcak havanın üzerine enjektörden motorin püskürtülerek ateşleme sağlanır. Dördüncü zaman egzoz zamanında yanmış gazlar egzoz sübabı, egzoz borusu, egzoz manifoldu sayesinde dışarıya atılır. Dizel motorlarda ateşleme bujisi yoktur. Dizel motorlarda yanma yani ateşleme enjektör sayesinde gerçekleşir. Motorların yapım özelliklerine göre çeşitleri vardır. Sıra tipi motorlar, V tipi motorlar, boksör, yatık tip motorlar, yıldız tipi motorlar, hibrit tipi motorlar. Motorun belli başlı parçaları şunlardır. Sübap muhafaza kapağı yani külbütör kapağı. Motorun en üst parçasıdır. Görevi motorun üst kısmını dış etkilerden korumaktır. Motora yağlama yağı sübap muhafaza kapağından, diğer adıyla külbütör kapağından konulmaktadır. Silindir kapağı. Silindir kapağının esas ana görevi motor silindir bloğunun üzerini örtmektir. Silindir kapağı sübaplara yataklık yapar. Bujilere ve enjektörlere yataklık yapar. Yanma odalarına, eksantrik kam triger miline yataklık yapar.
Silindir kapak contası arızalıysa ya da yanmışsa contada kaçak olabilir. Bu durumda motor yağı ve motor suyu birbirine karışır ve radyatördeki su azalmaya başlar. Motor yağında su, soğutma suyunda yağ olduğu gözleniyorsa silindir kapak contası arızalı olabilir. Silindir kapak contası arızalıysa motor hararet yapar. Silindir motor bloğu. Motorun ana gövdesidir. Krank miline ve pistonlara yataklık yapar. Karter ve karter contası. Karter motorun en alt parçasıdır. Karterin görevi yağı depolamaktır. Yani karter motorun yağ deposudur. Karter patlak delik ya da karter contası arızalıysa motorda yağ kalmayabilir. Motorda yağlama ile ilgili arıza bildirimlerinde eğer motor durdurulmazsa motor parçaları aşırı ısınır, kaynayarak birbirine yapışır. Emme manifoldu hazırlanan karışımın silindirler içerisine alınmasını sağlar. Egzoz manifoldu yanmış gazların egzoz borusuyla dışarıya atılmasını sağlar. Krank mili motorun ana milidir. Pistondan aldığı doğrusal hareketi dairesel harekete çevirir. Krank milinin ön tarafında krank mili kasnağı, arka tarafındaysa volan bağlıdır. Marş motoru motora ilk hareketi veren parçadır. Marş motoru hareketini volan dişlisine iletir. Eksantrik kam triger mili sübaplara hareket verir, yağ pompasına hareket verir, yakıt pompasına, yakıt otomatiğine hareket verir, distribütöre hareket verir. Piston, piston kolu yani biyel, sekmanlar, sübaplar, enjektör.